Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir A bir A iki seviye okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikli olarak bir defa açıklaması olarak okuyacağız. Mütakibinde kelime, gramer ve anlam açısından analiz ederek detaylı olarak açıklayarak okuyacağız. Sonrasında da okuduklarımızı pekiştirmek maksadıyla bir defa daha açıklaması olarak okuyacağız. Hadi başlayalım. Laura. Laura Denison, famous singer and star of Top twenty, was born in Bristol in nineteen fifty-three. Her parents originally came from Ireland. Laura's father was a customs officer on the Bristol docks. Unfortunately, he died a few years ago. Laura, who is an old only child, grew up in the suburbs of Bristol. She started her education at a local school and then moved to a large, modern comprehensive school in another part of the city. After leaving school when she was eighteen, Laura went to Bristol University to study history and economics. She stayed there for three years. When she was at the university, she joined a university music group and started to sing. It was at this time that she wrote her famous song, The Price of Peace. When she finished university, she joined another group and began to earn money with her performances and songs. When she was twenty-one, she married Tony Harper, who was a student at that time. They have two children, a boy and a girl. When they got married, they rented a beautiful farmhouse in a suburb of Bristol. They are still there, but only a few days ago they decided to leave Britain and move to Los Angeles. Evet, şimdi parçamızı kelime, gramer ve anlam açısından detaylı olarak açıklayarak okuyalım. Laura. Laura Denison, famous singer and star of Top twenty, was born in Bristol in nineteen fifty-three. Laura Denison virgülle açıklamalar getiriyor. Kim olduğunu anlatıyor. Aslında orijinal cümle Laura Denison was born in Bristol in nineteen fifty-three. Laura Denison Bristol'da bin dokuz yüz elli üç yılında doğdu diyor. Ve açıklamadaki ek bilgileri anlatalım şimdi. Bir famous singer, yani ünlü bir şarkıcı ve Top yirminin bir yıldızı idir. Her parents originally came from Ireland. Onun anne babası İrlanda'dan gelmiştir. İrlandalıdır yani. Orijinal olarak İrlandalıdır diyor. Laura's father was a customs officer on the Bristol docks. Laura'nın babası Bristol limanında, docks liman demektir. Limanında neymiş arkadaşlar? Customs officer yani gümrük memuruymuş. Unfortunately, he died a few years ago. Unfortunately maalesef demektir. Maalesef birkaç yıl önce öldü. Laura, who is an only child, grew up in the suburbs of Bristol. Laura ki ailenin tek çocuğudur. Burada who is an only child bir açıklama getiriyor arkadaşlar. Who ile beraber Laura'yı niteliyor. E, ve Bristol'ın varoşlarında yetişti diyor, büyüdü diyor. Suburbs varoşları, kenar mahalleleri yani. Grew up'ta büyüdü. She started her education at a local school and then moved to a large modern comprehensive school in another part of the city. O eğitimine bir mahalle okulunda başladı. Yani lokal, yerel bir okulda başladı diyor. Sonradan daha büyük, daha modern bir comprehensive school, artık böyle özel okul gibi bir şey arkadaşlar. Sanat okulunda diyorlar. Sanat meslek okullarına diyorlar. Sanat okuluna e, gitti, taşındı diyor yani. Bu da in another part of the city, şehrin başka bir bölgesindeydi diyor. After leaving school, when she was eighteen, Laura went to Bristol University to study history and economics. on sekiz yaşına geldiği zaman okuldan ayrıldıktan sonra, yani on sekiz yaşında okuldan ayrıldığını söylemek istiyor. Burada after leaving school, after he left school şekli, after she left school şeklinde söylemek istiyor. Bunu kısaltarak after leaving school şeklinde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani on sekiz yaşında okuldan ayrıldıktan sonra Laura Bristol Üniversitesi'ne, üniversitesine ekonomi ve tarih çalışmak için gitti diyor. Okumak için gitti diyor. She stayed there for three years. O orada üç yıl kadar kaldı diyor. When she was at the university, she joined a university music group and started to sing. O üniversitedeyken bir üniversite müzik grubuna katıldı ve orada şarkı söylemeye başladı. Join katılmak demektir arkadaşlar. It was at this time that she wrote her famous song The Peace, Price of Peace.
It was at this time, tam o zamandı ki o ünlü, meşhur şarkısını yazdı. The Price of Peace. Şarkının adı buymuş. Evet arkadaşlar. It was at this time tam o zamanda anlamına gelmektedir. Bu da güzel bir kalıptır arkadaşlar. When she finished university, she joined another group and began to earn money with her performances and songs. O üniversiteyi bitirdiği zaman başka bir gruba katıldı ve performanslarıyla ve şarkılarıyla, besteleriyle ve şarkılarıyla ne yapmış arkadaşlar? E, para kazanmaya başladı. Earn money para kazanmak demektir. When she was twenty-one, she married Tony Harper, who was a student at that time. yirmi bir yaşına geldiği zaman gene when'le beraber bir bağlaç olarak iki cümleyi birleştiriyor. She married Tony Harper. O Tony Harper'la evlendi. Tony Harper'la evlendi derken she married with demiyor arkadaşlar. She married Tony Harper diyor. Buna dikkatinizi çekiyorum. Sonra da Tony Harper'ı tanımlıyor. Burada da who ile beraber bir relative clause diyoruz buna. Bir relative clause'da e, üçüncü bir cümleyi Tony Harper'ı tanımlayarak bağlamış oluyor. Who was a student at that time? O dönemde bir öğrenci olan Tony Harper'la evlendi demek istiyor yani bu cümle. They have two children, a boy and a girl. Onların iki çocukları var. Biri erkek, biri kız. Böyle açıklamaları bazen bağlaçlarla bağlarken arkadaşlar bazen de böyle tire çekip veya virgül koyup a boy and a girl şeklinde de açıklama getirebiliyorlar. When they got married, they rented a beautiful farmhouse in a suburb of Bristol. Onlar evlendikleri zaman bir güzel çiftlik evi nerede? Bristol'ın kenar mahallesinden birinde bir güzel çiftlik evi kiraladılar diyor. They are still there, but only a few days ago they decided to leave Britain and move to Los Angeles. Onlar hala oradalar. Fakat birkaç gün önce İngiltere'den ayrılmaya karar verdiler. Decide to leave, ayrılmaya karar vermek demektir arkadaşlar. Decided to leave burada geçmiş zaman oluyor. Ee, İngiltere'den ayrılmaya karar verdiler ve neye karar vermişler arkadaşlar? Decided to move to Los Angeles. Los Angeles'a taşınma kararı verdiler diyor. Yani bu decided to ile araya and koyarak hem to leave Britain hem de to move to Los Angeles ifadesini bağlamış oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak e, hem gramer olarak hem kelime olarak birçok konuyu öğrenerek arkadaşlar bu parçamızı detaylı olarak açıklamaya çalıştık. Şimdi bu ilk iki okumamızdan ne kadar anladığımızı daha iyi pekiştirmek maksadıyla bir defa da açıklaması olarak okuyalım. Laura Laura Dennison, famous singer and star of Top twenty, was born in Bristol in nineteen fifty-three. Her parents originally came from Ireland. Laura's father was a customs officer on the Bristol docks. Unfortunately, he died a few years ago. Laura, who is an old only child, grew up in the suburbs of Bristol. She started her education at a local school and then moved to a large, modern comprehensive school in another part of the city. After leaving school when she was eighteen, Laura went to Bristol University to study history and economics. She stayed there for three years. When she was at the university, she joined a university music group and started to sing. It was at this time that she wrote her famous song, The Price of Peace. When she finished university, she joined another group and began to earn money with her performances and songs. When she was twenty-one, she married Tony Harper, who was a student at that time. They have two children, a boy and a girl. When they got married, they rented a beautiful farmhouse in a suburb of Bristol. They are still there, but only a few days ago they decided to leave Britain and move to Los Angeles. Evet arkadaşlar, parçamızı böyle üç defa tekrarlı olarak okuyarak daha iyi pekiştirmiş oluyoruz ve daha iyi kelime, gramer konularına hakim olmuş oluyoruz arkadaşlar. Böyle bir defa okumanın yanında bir kere daha e, siz videoyu tekrar ederseniz arkadaşlar çok faydası olacağını düşünüyorum. Bununla birlikte bu parçadan ne aklınıza kaldıysa arkadaşlar birisine anlatır gibi, bir arkadaşınıza anlatır gibi bir paragraflık diyoruz biz buna. beş altı cümlelik konuşma yaparsanız kendi kendinize İngilizce olarak arkadaşlar hem öğrendiklerinizi pekiştirmiş olursunuz hem de kendinizi konuşma açısından çok e, geliştirmiş olursunuz. Böyle yöntemle arkadaşlar, böyle tekrarlı ve e, konuşma çalışması olan yöntemle zamanla konuşmanızın daha iyi artacağını ve okuma anlama becerinizin de daha hızlı gelişeceğini düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.